2022 Dünya Kupası'na gidebilmek için grupta ilk maçımızı yapmıştık. Şimdi ikinci maçımızı Malaga'da oynayacağız, Norveç'te. Tabii bizim için İstanbul'dan maçtan sonra buraya gelmek farklı bir dünyaya gelmek gibi oldu. Uzun zaman sonra deniz kenarında yazdık, işte plajda, denizde, kumsalda insanları görüyoruz. Tatil yapıyorlar. Bir gün önce de kar yağıyordu <laughs> olimpiyat sahasında. Kısa bir sürede çok şey yaşıyoruz. Hava, iklim olarak söyledim bunu. Güçlü bir rakiple oynayacağız. Norveç oldukça güçlü bir takım. Son yıllarda yükselen bir değeri var. Yaşı da genç, çok yetenekli. Dünya çapında oyuncularını artık piyasaya sürdüler. Takım oyunda iyi oynayan, fizik gücünü de iyi kullanan, aynı zamanda hücumdaki bireysel oyuncuların özellikleriyle de sonuç alabilecek bir takım. Kıran kırana maç olacaktır. Bizim için Hollanda maçı ne kadar önemliyse bu maçta en az o kadar önemli olacak. Buradan iyi sonuçla ayrılmak istiyoruz. Aslında her maçta da aynı şeyi düşünüyoruz. Ama Hollanda maçının galibiyeti sonrası alacağımız sonuç yarıştaki avantajlarımızı daha artırabilir. Bunun için çok çalışmamız gerekiyor. Zorlukları biliyoruz ama gücümüzün de var olduğunu her zaman söyledik. Bütün zorlukları aşarak bir yere geleceğiz zaten. Yarınki müsabakaya hazırız. Ama şu anda bizimle olmayan oyunculara da söylemek durumundayım. Biliyorsunuz kampın ilk gününde 28 kişi kadro içerisinde İrfan Can ve Nazım vardı. Onlar çıkmak zorundaydı. Daha sonra Zeki çıktı. Merih de düzelmediği için 4 tane oyuncu burada yok. Burada olanlar arasında da bir iki sorunumuz var. Onun için bakacağız, bir karar vereceğiz. Ama şartlar ne olursa olsun çıkacak oyuncularımızın aynı şekilde yürekten ülkemizi iyi temsil edeceğini, kendilerine ait olan futbol değerlerini ortaya koyacağını ve ülkenin beklentisine cevap verebilecek bir oyun yapısı ortaya çıkacağını ve bunun da bir keyifli bir oyun olmasını istiyoruz. İnşallah düşündüğümüz sonucu da alırız.
Sabah gazetesinden Ogün Şahinoğlu'nun bir sorusu var. Biraz önce de bahsettiğiniz bu üst üste değişiklikler hem seyahat olarak hem hava olarak takımın fiziksel gücünü nasıl etkileyecek? Kadroda bu anlamda bir değişiklik planlıyor musunuz?
Yani kabul etmek lazım, şanssız bir takımız ama yani bu tip bazen önünüze çıkan sorunlar, engeller aştığınız zaman sizin lehinize olur. Üst üste iki güçlü rakiple oynadık. Daha önce de bunu yaşadık. Aynı şeyi benzerini yaşadık. Yine o zaman Konya'da maç yapmıştık. Fransa ile İzlanda'ya gitmiştik. Şimdi İstanbul'da yaptık. Malaga'ya geldik. Rakibimiz de Cebelitarık'ta maç olduğu için yarım saatlik yolda kampa girdi burada. Bizi bekliyor. Bana göre bunlar doğru şeyler değil ama nihayetinde olmuştur. Bunu konuşmanın da bir anlamı yok ama sadece durum tespiti için söyledim.
Fiziksel olarak da tabii güçlü rakibe karşı oynadınız. Bir seyahat yaptınız. Rakibiniz de daha güçsüz bir takıma karşı oynadı. Bu maçta daha da fazla önem veriyor. Onlar da maçın ciddiyetini biliyor ama biz de ne kadar gücümüz varsa onu kullanacağız. Yani hem fizik gücümüzü, hem moral gücümüzü, hem de iman gücümüzü, hem de taraftarın desteğini alırız inşallah.
Serdar Sarıdağ Milliyet Gazetesi'nden Avrupa Şampiyonası serüvenine Arnavutluk galibiyetiyle başlamıştınız. O günkü maçtan sonraki basın toplantısında grubun geleceğiyle ilgili öngörülerinizin tamamı yaşanan gelişmelerle örtüştü. Dünya Kupası serüveni yine bir galibiyetle başladı. Katar'a giden süreçte bu kez gelecekle ilgili öngörünüz nedir?
Tabii yani başta da söyledim. Dünya Kupası bu futbolun en üst organizasyonu. Milli takım bazında bundan daha güzel bir olay yok. Bu oyuncunun, kulüplerin, ülkenin, bütün sporcuların hepsinin kendini dünya piyasasına sunabileceği, sadece futbol sonucu alarak bir derece alması değil, aynı zamanda sportif yarış yaparken ülkenin tanıtımı, insanın tanıtımına katkı yapacak, ekonomik boyutu da olan büyük bir dünyaya gireceğiz. Onun için burada olmak, üst üste olmak bizi çok mutlu eder. O yüzden hedefimizi bunun üzerine çizdik. Ama tabii kolay değil. Şimdi rakibimiz Hollanda ve Norveç de aynı şeyi düşünüyor. Onlar da güçlerine baktığınız zaman birinciliği kovalıyor. Öngörmemiz de şudur yani eğer gideceksek önce birinci olmamız gerekiyor. Olmadı ikinci ama mutlaka gitmek gerekiyor. Orada bulunmak gerekiyor. İnşallah başarırız. Elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bütün oyuncular buna kilitlendi. Yönetim kurulu olağanüstü destek veriyor. Başta başkan olmak üzere. Şu anda genel intiba olarak takımın havası çok iyi. Zaten başından beri bir aile, bir ekip, bir takım havasını kurmaya çalıştık. Bunda mesafemizde bir sorun yok. Her katılan arkadaş bu işin bir parçası oluyor. Yönetimin, teknik heyetin, oyuncuların birbirinden farkı yok. Çünkü biz her Türkiye ailesinin bir parçası, bir ferdiyiz. Onları temsil ediyoruz, onlar adına iş yapıyoruz. Umutlu bakıp, yani ki buraya da umutlu geldik, mutlu dönmek istiyoruz.
Emre Zabunoğlu Beyaz TV'den, eskiden milli takımımızın 11'i genellikle 4 büyük takım oyuncularından kurulurdu. Şimdi ise Avrupa'nın çok önemli takımlarından futbolcular kadromuzda var. Yurt dışında daha fazla oyuncumuzun oynaması ve bu durumun devamı için ne yapılması lazım?
Yani tabii bunlar uzun vadeli konuşulacak ama mutlaka konuşulması gereken ve uygulanması gereken konu. Evet, Avrupa'da oyuncularımız var ama bunların birçoğu yine dört büyüklerimizden giden oyuncular. Yani biz dışarıya gönderdik. Bazen oradan hazırlanıp geliyor ama buradan da hazırlanıp gelebiliyor. Yani şartlar itibariyle yine oyuncu üretebiliyoruz. Daha iyi şartlarla, daha iyi eğitimle, birlikte Yatırımları da yaparak daha çok sayıda daha kaliteli dünya çapında oyuncular hazırlamak da olur. Olmayacak bir şey değil çünkü şu halimizde de bir işler yaptığımızı düşünüyoruz. Ama sürdürülebilir olması için ilkeleri, prensipleri, planları birlikte ortaya koyup biraz zahmetli bir yatırım yapmamız gerekiyor. Hep söylüyorum, zaman ve sabır çok önemli burada. Aklı ön plana koyarak üretimi yapacağımızı düşünüyoruz. Oyuncularımız da profesyonellik olarak gayet iyiler. Şu anda baktığınızda Türkiye'deki aldığım kulüpteki oyuncular da hem karakter olarak hem yetenek olarak iyiler. Aynı şekilde Avrupa'dan gelenler de her gün kendilerini yenilemek, bir eksik gidermekle, yani futbol hayatında bir yarışmaları var, kabul ediyorum ama her yarışma yaptıkları müsabakalarda da kendilerini eğitirlerse, geliştirirlerse başarılı bir sonuç alırlar.
Aybars Ünalp'in bir sorusu var D-Smart'dan. Özellikle Fransa'da oynayan oyuncuların gelmesi ilk müsabakada büyük bir problem olmuştu. Ama işte Dışişleri Bakanımız da dahil devreye girerek bu oyuncuların gelmesinin sağlanması o maça olumlu yansıdı mı?
Tabii yani böyle bir zaten çok şey yaşıyor. Bugün buraya gelirken bile yolda gece saat 4'te uyudum. Bir problem vardı. Oyuncunun bir rahatsızlığı vardı. 4'e kadar sonucu bekliyorsunuz. O arada da işte başka bir şey gelişiyor. Onlara uğraşıyorsunuz. Pandemi dönemi. Ne bileyim işte futbolcunun sorunları. Bu dediğiniz işte UEFA'nın bu uygulamayı yaparken koyduğu şartlar, ona bağlı sorunlar ki onlardan bir tanesi de bu oluyor. İşte ülkelerin koyduğu kotalar, Norveç'in buraya gelme sebebi nedir mesela? Kendi ülkesinde devlet buna izin vermiyor. Daha önce hükmen mağlup olmuştu, şimdi yok. Şimdi tam tersine avantaj verdiler ona. Yani ceza değil, avantaj verdiler. İki maç üst üste burada oynuyor. Biz de Kazakistan alacağız maçlarımızı bundan sonra ki <laughs> oraya gelsinler diye. Öyle baktığınız zaman bütün uygulamalarda bize bir sorunlar çıkabiliyor ama diğer takımlar için de çıkabilir. Yani onlar olacaktır. Ben oyuncularımızın hiçbir şeyden etkilenmeden işlerini iyi yapmasını bekliyorum. Hiçbir mazeret bizi engellemeyecek. Çok çalışacağız, paylaşacağız.
Buradan soru var mı? Hocam buyurun.
Alp Pehlivan, TRT Spor. Hocam, öncelikle Hollanda karşılaşmasında aldığınız galibiyet ve güzel oyun için hem size, ekibinize hem de futbolcu arkadaşlarıma teşekkür ederim. Takımımızda çok kıymetli oyuncu grubu var. Her pozisyonda çok değerli oyuncularımız var. Ancak öyle bir pozisyon var ki kaleci mevkiinde seçeneklerimiz şükürler olsun ki çok fazla ve çok yetenekli kalecilerimiz var. Bu kadar yetenekli kaleci arasından ilk 11'de çıkaracağınız kaleciyi seçmekte zorlanıyor musunuz diye bir soru sorsam.
Tabii yani şu anda kadroya çağırırken de çağırabileceğimiz kaleci arkadaşlarımız var.
Genç kaleci arkadaşlarımız var. Aynı zamanda mevcut kaleciler içerisinde de hepsini oynatsan hepsinin en iyisini yapacağını düşünüyorum. Zaten buraya 3 kaleci değil 4 kaleci geldim. Aslında 3 kaleci yeterliydi. Çünkü hepsi bir bütün oluyor. Yani benim için 4 kaleci de şu anda burada tek kaleci olarak. Çünkü o duygu, düşünceyi paylaşıyorlar. Hangisi oynuyorsa herkes ona destek oluyor. Oynamayanların da öyle bir kırgınlığı, küskünlüğü olmuyor. Bunun dışında gelebilecek tabii hem Ümit takımında hem diğer kulüplerimizde yetişen kaleciler var. Buna özellikle Rasim Kara'nın daha önce kaleci antrenörü olarak başlattığı bir faaliyetlerin gelişerek gitmesi, dediğim gibi yatırımlar 10, 20, 30 senede sonra ortaya çıkabiliyor. Başlangıçlar önemli. Aynı şey diğer mevkiler için de geçerli, yapılabilecek bir şey. Memnunum, güzel bir şey. Yani bizim zamanımızda kaleci bulmak zordu. Çağırdığımız kaleci de zor kampa getirirdik. Herkes korkardı kaç tane yiyeceğiz diye. Allah korusun. Yani kaleciler hem kaleyi dolduruyorlar hem kişilikleriyle güven veriyorlar. Bu Mert için de şu anda işte oynayan Uğurcan için de, Altay için de, Gökhan için de, arkada kalan diğer kaleciler için de, takımlarında mesela oynayan kaleciler kulüplerimizde, büyük kulüpleri de hakikaten doldurdular. Başlangıçta bocalamaları zaman zaman siz de izliyorsunuz kaleci olduğunuz için hataları vardı ama her geçen gün iyiye gidiyor. Yani hiçbir hatadan sonra vazgeçmiyorlar, yıkılmıyorlar, teslim olmuyorlar, kendilerini geliştiriyor. Bu da onlar için çok büyük bir adım. Ben bir şey atladım o da demin sorunda şeyde. Evet, o oyuncuların gelişinde, Fransa'dan gelişte. Fransa bu sefer zorluk çıkardı. Lille takımı özellikle 3 tane oyuncu için bir zorluk çıkardı. Böyle bir dışarıya izin vermeyeceğini söyleniyordu. Orada başkanımız Servet Bey UEFA ile görüşerek, aynı zamanda başta bakanımız olan devlet erkanının herkesin çok üstün bir gayreti oldu. Onların gelmesine katkı yaptılar. Bu da bir problem yani. Şimdi son ana kadar ne olacağını bilmiyoruz. Sadece gelmesi değil, gelirken bile acaba o mu gelecek başka biri. Bu gece mesela bir oyuncu arıyorduk işte, bir sorunumuz daha çıksaydı bir mevkimizde sorun vardı. O oyuncuyu bulmaya, gece bulmaya çalışıyoruz. Şimdi düşünün ki aynı şey bizim nerede olmuştu? Almanya hazırlık maçı sonrası Rusya'da oynadık. Sonra döndük Sırbistan maçına geldik. Stoperimiz kalmadı. En fazla oyuncumuzun olduğu yer dediğimiz yerde stoper kalmadı. Şimdi Merih gelmedi. Ozan'ın bir sıkıntısı var, bakacağı durumuna. Biraz hastalandı ama çok inşallah önemli olmaz. Yani biraz rahatsızdı, ona bakacağız. Orada da bir sıkıntımız oldu işte, bekledik gece. Değerlendireceğiz. Onun dışında kadro olarak da bir değişiklik düşünüyorum ama herhalde yapma şansım olmayacak. Çünkü Zeki zaten gelmedi.
Bir de böyle bir şey olursa dengeleri de bozmak istemiyorum ama yorulan oyuncular da var. Onlara bakacağız. Yarına kadar bekleyeceğiz. Saat bile önemli. Bir de maç saati gündüz saat değil mi şu anda? Yani o da ilginç yani. Şimdi hem iklim olarak soğuk bir yerden geldik hem gündüz saatinde geldik. Bunların hepsine kısa sürede bir günde ben kalktım, böyle bir denizi gördüm. Sanki karanlıktan aydınlığa çıkmışım gibi geldi bana. Şimdi bugün buraya geldik. Bugün yarın orayı bir etrafı görelim, gözümüz açılsın. Ondan sonra sahada da inşallah cesur bir futbol oynayarak, inançlı bir futbol oynayarak zor bir rakibi yenip kazanarak ayrılmak istiyoruz.
Başka soru yoksa teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar, sağ olun katılımlarınız için.
Teşekkür ederim.